Merhaba değerli dostlar. Cihan mülkünde ey aziz budur makbulu insu cin. Ne kimse senden incinsin, ne sen bir kimseden incin. Bunu böyle eskiler çok söylerlerdi. Cihan mülkünde ey aziz. Şimdi bu eski kitapları okuduğum zaman orada böyle okuyucunu, okuyucuyu okşayan ifadeler var. Ey can, ey aziz gibi ifadeler var. Çok böyle e, bir samimiyet katıyor. Şimdiki mesela son dönem yazarlarından ey can, ey aziz, ey güzel kardeşim diye yazanlar pek yok gibi. Daha resmi bir hava var. Cihan mülkünde ey aziz budur makbulu insu cin. Yani Allah-u Teala insanları ve cinleri kendisine ibadet ve kulluk etmek için yaratmıştı. Bunların yapacağı en makbul iş neymiş? Ne kimse senden incinsin, ne sen bir kimseden incin. Şimdi ne kimse senden incinsin kısmını belki kendimiz yapabiliriz bir miktar. İnsanları incitmemeye çalışarak ve ne sen bir kimseden incin. İkinci kısmı daha zor. Yani adam kötülük yapıyor, iftira atıyor, bilmem envai çeşit entrika yapıyor. İşte ondan da incinme diyor. Ha işte bu ondan da incinmeyenlere veli diyorlar. Evliyalar. Yani eğer nasıldı şey tarif? Dünyadan çıkarsan ölü derler. Dünya senden çıkarsa veli derler. Akıl senden çıkarsa deli derler. Öyle demişlerdi. Şimdi insanları incitmemeye çalışıyoruz. Tamam eyvallah da. İncinmemeye çalışmak bunun en zoru. Bir ara Aşık Paşa'nın bir şiirini okumuştum. Diyor ki şiiri uzun da benim diyor ömrümün kısa olmasını isteyen Allah bin sene ömür versin. Yani kendisinin kötülüğünü isteyen herkese iyilik. Nasıldı bizim slogan? İyiliğe iyilik her kişinin kârı, kötülüğe iyilik her kişinin kârı. Kâr iş demek bu arada. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, eğer biz kötülüğe karşı iyilik yapacak seviyeye gelirsek, işte kimseden incinmeme noktasına da geliriz. Kolay mı? Çok zor. Sen yapabiliyor musun? Nerede? Keşke yapabilsen. Ama en azından teorisini biliyoruz. Ve uygulamaya çalışmak lazım. Yani eğer dinimize karşı bir saldırı, bir kötülük yoksa şahsımıza ve nefsimize olanları affedelim gitsin, unutalım. İyilerin intikamı unutmaktır demişler. Çünkü başkasına duyduğumuz kin, nefret, öfke vesaire her şey sırtımızda birer yüktür. Onlar ruhumuzu rahatsız eder. Unut, kurtul, rahatla, ferahla. Evet, kimseden incinmemeye çalışalım. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.